Merhaba futbol severler. Bugün Beşiktaş'ın transferde anlaştığı yeni ismi Felix Uduokhai. Bu transfer hakkında transfer analizi ve yorumlarımı katacağım. O zaman başlayalım. Futbola Almanya'nın bin sekiz yüz altmış Münih altyapısında başlayan Felix, dört sezon Münih'te top koşturduktan sonra potansiyeli keşfedilip bir diğer Alman takımı olan Wolfsburg takımına bir milyon euro bonservis bedeliyle transfer oluyor. Daha sonra iki sezon Wolfsburg oyuncusu olup fazla forma şansı alamadığı için Wolfsburg'dan kariyerinin dönüm noktası olacak takım olan Augsburg'a on dokuz yirmi sezonunda kiralanıyor. Ve orada potansiyeli mükemmel bir şekilde artırarak inanılmaz performans sergileyerek sezon sonunda yedi milyon euro karşılığında Augsburg'a transfer oluyor. Dönüm noktası demiştik değil mi? iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu Augsburg'da ilk kiralık sezonunda yirmi altı maça çıkan Felix, yani bin dokuz yüz altmış dakika forma şansını yakalayan başarılı stoper ilk kiralama sezonu sonrasında bonservisi satın alındığını söylemiştik. Satın alındıktan sonraki sezonda yani iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda otuz bir maça çıkan Felix iki bin sekiz yüz dakika forma şansı yakalayıp bir gol kaydetmişti. Sezonu çok iyi tamamlayacakken ilk büyük sakatlığı olacak olan ayak bileğinden sakatlanıp altmış altı gün futbol oynayamadı ve sezonu kapattı. Belki o sezon ligde üç maç kaçırdı, Almanya ile Dünya Avrupa elemelerine katılamadı ama şanssızlık hiç peşini bırakmadı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu. Sezonun ilk üç maçında olan Felix dördüncü maçta Union Berlin deplasmanında ikinci en büyük sakatlığını geçirip ayakta yaralanma sebebiyle doksan sekiz gün futbol oynayamadı. on iki maç kaçırdı. Ondan sonra da o sezonda on beş maç forma giyebildi. dokuz yüz yirmi dakika futbol oynadı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu. Sezonun ilk üç maçında oynayan yine Felix, üçüncü maçında asist ile takımına katkı sağlayıp sezona kendi adına çok iyi başladı. dördüncü maç Hoffenheim deplasmanı. Saint Moses bağ yırtığı yani yüksek bilek burkulması geçiren Felix altmış üç gün futbol oynayamadı, dokuz maç kaçırdı. O sezonda yirmi maçta bin beş yüz kırk dakika forma giyebildi ve iyi bir performans sergiledi. Şanssız olan Felix çıktığı maçlarda kazandığı hava toplarında pas isabet başarısında keskin müdahaleler yaparak ciddi anlamda her maçında stoperde hakkını veren bir futbolcu performans sergiledi. Ve geçtiğimiz sezon iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu. Sezona otuz üç maça çıkan Felix üç bin dakika forma şansı buldu, iki gol kaydetti. Pas kalitesi, tekniği, hava topu mücadelesi ve fizikalitesi olan çok sağlam bir topçu olduğunu tekrar gösterdi ve hiç sakatlık yaşamadı. Şu an bir doksan üç boyunda, yirmi altı yaşında Alman milli takımında oynamış Nijerya uyruklu Felix gerektiğinde gayet başarılı sol bekte oynayabiliyor. Giovanni Van Bronckhorst hocanın da olumlu rapor verdiği stoper çok başarılı, tamamen bir sistem oyuncusu, tamamen pas isabet yüzdesi çok güzel olan bir topçu.
Felix Transfermarkt'ın piyasa değeri güncellemesine göre yedi milyon euro değeri bandında. Sky Sports'un haberine göre dört veya beş milyon euro arasında transferin bitirildiği söyleniyor. En pahalı on dört milyon euroya kadar çıkabilmiş bir topçu. Beşiktaş'ın yeni yönetiminin transfer başarısını zaten biliyorsunuz. Bu yüzden bu transferdeki başarısını da anlatmama lütfen izin verin ve müsaade edin. Felix'i Beşiktaş yönetimi bir artı iki yıllık zorunlu opsiyonla kiraladı. Yani bu yıl kiralama ücreti ödemeyecek, sonraki iki yıl parasını ödeyecek. Bu yıl para çıkmayacak kasadan. Bence mükemmel bir transfer, bence mükemmel bir başarıdır bu. Ligin de kalma mücadelesi veren bir Augsburg'da futbol her türlü serttir. Ve bu topçu Almanya'dan gelmekte. Bu yüzden de e, oynadığı kalibrede cidden başarılı olan, belki e, Hummels değil, belki Mario Hermoso değil ama cidden kaliteli bir topçu. Buna emin olabilirsiniz. Geldiğinde zaten göreceğiz. Ayın yirmi altısında transferin resmileşmesi bekleniyor. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtin, tartışalım. Sizleri sevdiğimizi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.